Bunlar
Başladık mı?
İçinden alabiliriz.
Fırçayla alabilirsin içinden.
O zaman ben şöyle düzelteyim. Böyle şey gibi oldu. Böyle
Yoksa bana küstün mü? Beni özledim. Arkadaşım eşek, arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Hadi herkes peynir yesin.
İnmiyoruz, inmiyoruz. Buradayız daha, inmiyoruz.
Merhaba, Defne Begenirbaş. Bu müze çok güzeldi. Sonra böyle eğlenceliydi. Böyle boyamayı Diriliş'in Kırlı öğretmeni.
Burada ne yaptınız?
Burada tişört boyama yaptık. Ben burada çok eğlendim. Çok güzeldi gerçekten. Mutlu oldum böyle bir etkinlik olmasından.
Ne yaptınız?
Yani çok mutlu oldum boyama yaptığım için. Böyle yeni bir etkinlik oldu benim için.
Tamam, ne yaptınız? Ne boyadınız?
Kıyafet boyadık. Kıyafet boyadık, evet. Burada çok eğlendim. Bu boyamalar yaptık böyle. Kıyafet boyaması. Burada tişört boyadım. Burayı çok seviyorum.
Mesut Ünver ben, Bilecik Belediyesi Turizm Koordinatörüyüm. Geçen sene pandemiden dolayı yarım kestiğimiz Müze Akademi etkinliklerine bu sene devam ediyoruz. Bu sefer daha çok çocuğumuza daha yeni etkinliklerle, onların evde sıkıldıklarını biliyoruz. Onların okulların tam yeni başladığı dönemde biraz daha moralli, daha tempolu bir şekilde eğitime katılmaları için Bilecik Belediyesi olarak Müze Akademi'yi başlattık. Burada çok eğleneceklerini düşünüyoruz. Eğlenirken de çok önemli özelliklerini keşfetmelerini sağlayacağız. Ve bu etkinliklerle belki de onlar için yarın bir gün bazı enstrümanları çalabilmeleri, bazı resim yeteneklerini keşfetmelerini ama ondan da önemlisi gerçekten sosyal, aktif olarak özgüvenleri yerinde bir bireyler yetiştirmelerini sağlayacağız. Ve Müze Akademi bundan sonra da inşallah böyle devam edecek.
Hoş geldiniz çocuklar. Şimdi ilk olarak fırçalarımızdan istediğimiz boyaları gördüğümüz palete koyacağız. Tamam mı? Sonra fırçalarımızı hafif suya bandırıp boyamıza süreceğiz. Tamam mı? İlk olarak boyamızı seçeceğiz. Anladık mı?
Bu tişörtü açınca bakalım ne varmış burada. Aa, Bilecik'in saat kulesi varmış, gördün mü? Bir de burada kim var? Evet, Atatürk var aynen.
Heyecanlı mıyız?
O zaman başlayalım mı? Anlat bakalım neler yaptın?
Boyadım.
Neyi boyadın mesela?
Kuleyi boyadım.
Saat kulesi.
Evet, dönerek. Çek. Çek, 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 çek. Zıpla. Çevir. Çevir. Aç kolu, aç. Aç. Yukarı. Vili, vili, vili. Hadi bir daha. Sağ. Sol. Yukarı. Aç. Uzat. <laughs> Hadi. Birbirinize çarpmamanız lazım. Tamam mı hocam? Pardon. Evet. Salla. Otur ve devam. Yukarı kaldır. Hadi bırak. Devam. Yürüyoruz yana. Ve hadi gel diyoruz. Hadi sen de gel. Ana. Evet. Evet. Hadi devam. Zıplıyoruz şimdi.
Senin yok mu? Niye yok? Al. Gel bakalım. İstemiyor musun? Sen? Sen istiyorsun. Gel, gel.